Gençler, trigonometrik denklemlerin çözümüne geçelim. İlk önce bir hatırlatma yapalım. Şöyle bir hatırlatmamız olsun. Bölgeleri bir çizelim. Heh. Şimdi birinci bölgede olursa açı alfa, ikinci bölgede olursa yüz seksen eksi alfa, üçüncü bölgede olursa yüz seksen artı alfa, dördüncü bölgede olursa eksi alfa deriz. Şimdi sinüs x denklemini çözerken sinüs x nerede artı? Birinci bölge ile ikinci bölgede. Bakın çözüm kümesini ne yazacağım? Birine alfa, birini yüz seksen eksi alfa. Bu alfayı tekrar bulmam için kaç eklemem lazım? üç yüz altmış eklemem lazım. yüz seksen eksi alfayı tekrar bulmam için ne eklemem lazım? üç yüz altmış eklemem lazım. üç yüz altmış K diyorum. Kosinüs x'e geldim. Kosinüs x'in artı olduğu yerler neresi? Birinci bölge ve dördüncü bölge. Çözümü ne? Alfaya eksi alfa. Buradan geri alfayı bulmak için kaç eklemem lazım? üç yüz altmış. Öbür eksi alfayı bulmam için de gene üç yüz altmış K eklemem lazım. Bakın. Tanjant x ile kotanjant x'in artı olduğu yerler neresi? Birinci bölge ile üçüncü bölge, tamam mı? Şimdi birinci bölge ile üçüncü bölgede alfa ya. Onun da yüz seksen eklediğim zaman buraya geliyor muyum? Artı yüz seksen K'dır. Yani sinüste kosinüs x'te iki tane çözüm var. Tanjantta kotanjant x'te bir tane çözümüm var. İki tane olunca üç yüz altmış K ekliyorum. Tek olunca da kaç ekliyorum? yüz seksen K ekliyorum. Kuralı bu. Ha, hocam alfa eksi olursa zaten senin amacın o alfayı bulduktan sonra kaçtan çıkartmak? yüz seksen. Alfayı bulduktan sonra diğer alfanın önüne ne koyacaksın? Eksi koyacaksın. Sadece o. Ben sadece artı demekle hani çözüm kümesinin denkleminin nasıl çözüldüğünü gösteriyorum. Başka bir amacım yok. Şimdi geldik sorularımıza. İlk sorumuza bakalım. Gençler, sinüs x eşittir kök üç bölü iki denkleminin sıfır pi aralığındaki çözüm kümesi nedir? Bakın ilk alfayı bulalım. Kök üç bölü iki, sinüsü kök üç bölü iki'den açı kaç derece? altmış derece. Sinüs x'in çözümü neydi gençlik? Artı olduğu bölgeleri söyleyin hayalden. Birinci bölge ve ikinci bölge. Birinci bölgede alfa, ikinci bölgede yüz seksen eksi alfa. Kaç ekliyoruz iki çözüm olduğu için? üç yüz altmış K, üç yüz altmış K. Şimdi ben alfayı kaç buldum? altı. Bak alfa gördüğüm yere altmış. yüz seksenden altmışı çıkarttım. yüz yirmi artı üç yüz altmış K artı üç yüz altmış K. Yani artık sinüs x'in genel çözümü bu. Ama bana ne dedi? sıfır ile yüz seksen arasında. Yani yüz sekseni geçmeyeceğim. O zaman buradan ilk alacağım değer ne? altmış. Zaten üç yüz altmış eklersem yüz sekseni geçer. İkinci alacağım hangisi? yüz yirmi. Cevabı altmış virgül yüz yirmi diye yazabilirsiniz. Ya da pi'ye çevirirsek pi yüz seksende üçe bölersem altmış. E bura altmış. Bu da onun iki katı olduğu için iki pi bölü üç olur. Radyan cinsinden yazarsak da cevabımız bu olur. Diğer sorumuza geçelim.
Gençler, sinüs iki x eşittir bir bölü iki denkleminin sıfır doksan aralığındaki çözüm kümesini bulunuz demiş. Sinüsü bir bölü iki eden açı kaç derecedir gençlik? Alfası kaç? otuz. Yazarken biz nasıl yazıyorduk gençlik? Birine alfa yazıyorduk, diğerini yüz seksen eksi alfa ve bunlara kaç k ekliyorduk? üç yüz altmış k ekliyorduk. Şimdi yazalım. Artık alfamız kaç? otuz artı üç yüz altmış k. Alfaya otuz yazarsam yüz elli artı üç yüz altmış k. Şimdi bu x içinde ama burada ne var gençlik? iki x. O zaman burası ne oldu? iki x. Bura iki x oldu. Şimdi biz x'i bulmamız lazım. Her tarafı ikiye bölüyorum. X eşittir on beş artı yüz seksen k. X eşittir. Bakın yüz elli ikiye böldüm. yetmiş beş artı yüz seksen k. Buradan gelen cevap ne gençlik? on beş ilki. on beşe yüz seksen eklersem doksanı geçer. Buradan gelen yetmiş beş. yüz seksen eklersem gider. O zaman cevabımız ne oldu gençlik? on beşe yetmiş beş oldu. Pi cinsinden yazmak isterseniz nasıl yazarsınız? Mesela şu var. Pi ne? yüz seksen. altıya bölsem ne? otuz. Bir daha ikiye bölersem on bir. Yani ilkini pi bölü on iki. Kabul mü gençlik? Şimdi on beş, yetmiş beş on beşin kaç katı? beş katı olduğu için bunu da beş ile çarparım. beş pi bölü on iki şeklinde de yazabilirim. Diğer sorumuz. üç sinüs x eksi iki eşittir beş sinüs x eksi bir denklemini sağlayan en küçük x açısı kaç radyandır demiş. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. Şu beş sinüs x'ten üç sinüs x çıkarsa ne olur? iki sinüs x. Eksi biri buraya atarsam eksi iki artı birden iki sinüs x eşittir eksi bir. Sinüs x eşittir kaç olur gençlik? Eksi bir bölü iki olur. Bakın aslında sinüs x'i bir bölü iki yapan açı kaç derece? otuz derece. Ama sinüsün eksi olduğu ilk açı nerede? Burada. Kaç derecelik açı gençlik? Burası yüz seksen, otuz daha kaç eder? iki yüz on. Hani eksi olunca alfa diyorduk ya. Şimdi bizim alfamız ne oldu? iki yüz on derece oldu. O zaman formülümüz neydi gençlik? biri alfa, biri yüz seksen eksi alfaydı. Alfamız kaç? Bir araya da üç yüz altmış K'yı ekleriz. Şuraya da üç yüz altmış K'yı ekleriz. iki yüz on artı üç yüz altmış K. yüz seksenden iki yüz onu çıkartırsam eksi otuz artı üç yüz altmış K. Şimdi buradaki en küçük açımız kaç derece? iki yüz on. Açı eksili kullanmayız. üç yüz altmış eklersek o da kaç eder? üç yüz otuz. O zaman buradan gelecek cevabımız en küçük açımız kaç derecedir gençlik? iki yüz on derecedir. Radyan cinsinden yazalım. Şimdi iki yüz on pi'yi altıya bölsem otuz. otuzu neyle çarparsam iki yüz on? yedi ile. O zaman cevabımız yedi pi bölü altı olur. Diğer sorumuz.
Sinüs x çarpı kosinüs x eşittir bir bölü iki denkleminin sıfır iki pi aralığındaki çözüm kümesini bulunuz. Şimdi gençlik, biri sinüs biri kosinüs. Bunların tek bir cinsten olması lazım. Şimdi biz şunu hatırlıyoruz. Sinüsle kosinüsün çarpımı neydi? Bak yarısını sinüs almış, yarısını kosinüs almış. Bu sinüs iki x'in açılımıydı. Bir de neye bölecektik? ikiye. Eşittir bir bölü iki. Soru neye dönüştü? Sinüs iki x eşittir ne denklemine çözüldü? Bir denklemi oldu. E sinüs iki x. Sinüsü bir yapan açı kaç derecedir gençlik? doksan derecedir. Yani biri alfa, diğeri de yüz seksen eksi alfa diyoruz. üç yüz altmış K, üç yüz altmış K. Alfa yerine doksan yazdım. yüz seksenden doksanı çıkarttım. Gene doksan. Aynı olduğu için bir daha yazmaya şunu gerek yok. Aynısı çıktı çünkü. O zaman iki x eşittir doksan artı üç yüz altmış K. Her tarafı ikiye böldüm gençler. X eşittir kırk beş artı yüz seksen K'dır. Tamam mı? Bize bunun neyini sordu gençlik? sıfır ile iki pi aralığındaki çözüm kümesini sordu. Yani çözüm kümelerinden biri kırk beş, diğeri de kırk beş artı yüz seksen. O da ne eder gençlik? iki yüz yirmi beş. Şimdi bir tane daha yüz seksen eklersem üç yüz altmışı geçer. Şimdi kırk beş neydi? Pi bölü dört. Onu buldum. iki yüz yirmi beş neydi? Zaten kırk beşte yüz seksenin toplamıydı. Pi bölü dörtte pi'yi toplarsam bu da beş pi bölü dört eder. Çözüm kümemiz pi bölü dörde beş pi bölü dört ya da kırk beşe iki yüz yirmi beşte yazsanız olur. Diğer sorumuz sinüs iki x eksi otuz eşittir kosinüs x denkleminin sıfır pi aralığındaki çözüm kümesini bulunuz demiş. Şu hatırlatmayı yapmazsa bile biz bunun hepsini tek bir cinse çevirmemiz lazım. Ya kosinüse çevirecektik ya sinüse. Bu derste de zaten hep sinüsü kullandığımız için sinüse çevirelim. Sinüs iki x eksi otuz eşittir. Kosinüs x gördüğüm yere ben ne yazabilirim gençlik? Sinüs doksan eksi x. Şimdi gençlik şunun birini x olarak kabul edeceğim. Şunu ne kabul edeceğim? Alfa diyeyim. Yani çözüm kümemdeki x hani şöyle yazıyorduk ya, x eşittir ne diyorduk? Alfa yüz seksen eksi alfa artı üç yüz altmış k artı üç yüz altmış k diyorduk. Biz yazalım. Şimdi alfamız ne? doksan eksi x. E bir de alfamız neyden çıkacaktı? yüz seksen. yüz seksen eksi doksan eksi x. E bunu da çıkartırsak yüz seksen eksi doksan artı x'ten doksan artı x eder. Şuralarda ne? üç yüz altmış k, üç yüz altmış k. Bu açımız ne oldu? iki x eksi otuz. Denklemi yazarken şöyle yazıyorum. iki x eksi otuz eşittir doksan eksi x artı üç yüz altmış k. iki x eksi otuz eşittir doksan artı x artı üç yüz altmış k. Bakalım. X'i buraya attım üç x. Eksi otuzu buraya attım yüz yirmi artı üç yüz altmış k. üçe bölelim. X eşittir kırk artı yüz yirmi k. Buraya geldim. X'i buraya attım x. otuzu buraya attım. yüz yirmi artı üç yüz altmış k. Bize sıfır ile yüz seksen aralığındaki çözüm kümesini bulun. Şimdi buradan bir tane yüz yirmi gelir.
üç yüz altmış eklersem yüz sekseni geçer. Buradan kırk gelir. kırka yüz yirmi eklersem ne gelir gençlik? yüz altmış gelir. Bir daha yüz yirmi eklersem geçer. O zaman cevabımız ne olur gençlik? kırk, yüz yirmi ve yüz altmış gelir. Şimdi gençler, şimdi kırkı pi cinsinden yazalım. Bak pi yüz seksendi. on sekize bölersem on. dört pi, tamam mı? Sonra sadeleştiririz. Bu kırk. yüz yirmi onun üç katı. dört ile çarp, üç ile çarparsam on iki pi bölü on sekiz. dört katı olduğu için on altı pi bölü on sekiz diye yazarız. Bakın yüz sekseni on sekize bölsem on. dört ile çarptım kırk. on sekize böldüm on. yüz yirmi bu. Sadeleştirelim. ikiye bölelim gençlik çözüm kümesini. iki pi bölü dokuz. Öbürüne geldim. altıya bölsem iki pi bölü üç. Öbürüne geliyorum gençlik. Kaça bölelim? ikiye bölsem sekiz pi bölü dokuz eder. Diğer sorumuz. iki sin kare x eksi üç, üç sinüs x artı bir eşittir sıfır denkleminin sıfır iki pi aralığındaki çözüm kümesini bulun demiş. Biz şöyle diyelim. Sinüs x'e bir a diyelim. iki a kare eksi üç a artı bir eşittir sıfır. Buraya iki a ile a'nın çarpımı. Şurada eksi bir ile eksi bir yazsam eksi iki a eksi a da eksi üç a'yı ortaya verdi. Yani bura iki a eksi bir çarpı a eksi bir eşittir sıfır. A buradan bir bölü iki çıkar. A buradan bir çıkar. Yani sinüs x eşittir bir bölü iki ve sinüs x eşittir ne? bir. Şimdi gençlik sinüs x'i bir bölü iki yapan açı kaç derece? otuz. Hemen diğerini yüz seksenden çıkartıyorum. yüz seksen eksi otuz artı üç yüz altmış k artı üç yüz altmış k. Sinüs x'i bir yapan açı kaç? doksan artı üç yüz altmış k. yüz seksenden çıkarsam gene aynısı olduğu için yazmıyorum. O zaman çözüm kümemizde ilk ne var? otuz var. E, üç yüz altmış eklersem geçer. yüz seksenden otuzu çıkarttım. yüz elli var. Bir de ne var gençlik? O doksan var. Yani cevabımız otuz, yüz elli ve doksandır. Bunu nasıl yaparız? otuz, yüz sekseni altıya bölersem otuz. beş katını alırsam beş pi bölü altı. doksan da zaten nedir gençlik? Pi bölü ikidir. Şimdi tek örnek sorumuz kalmıştı. Onu çözelim. Sinüs üç x eksi kırk eşittir sinüs x eksi yirmi denkleminin sıfır yüz seksen alanında köklerini bulunuz. Bakın şunlardan birini x, şunu da ne kabul ediyorduk? Alfa. Sinüs x'in çözümünü nasıl yapıyorduk gençlik? Bir alfa, bir yüz seksen eksi alfa artı üç yüz altmış k artı üç yüz altmış k. Alfayı ne dedik? X eksi yirmi. Bir de onu neyden çıkartacağım? yüz seksen eksi x eksi yirmi. Alfa buydu ya. Buradan yüz seksen eksi x artı yirmiden iki yüz eksi x eder.
Artı üç yüz altmış K artı üç yüz altmış K. X'imiz ne oldu? üç x eksi kırk. O zaman şöylece üç x eksi kırk diyorum. üç x eksi kırk diyorum. O zaman şu denklemi bir çözelim. üç x'ten x çıksın. iki x. Eksi kırkı buraya attım, artı kırk. O da ne oldu? yirmi artı üç yüz altmış K. ikiye böldüm. on artı yüz seksen K. Şimdi şuna geldim. Eksi x'i bu tarafa attım. dört x. Eksi kırkı bu tarafa attım. iki yüz kırk artı üç yüz altmış K. dörde böldüm gençlik. altmış artı doksan K eder. Şimdi bize diyor ki sıfır ile yüz seksen aralığındaki köklerini bulun. İlk kökümüz ne gençlik? on. İkinci kökümüz ne? Bak bir yüz seksen eklersem geçiyor. İkinci kökümüz altmış. doksan eklersem yüz elli. O zaman cevabımız on, altmış ve yüz elli olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.